Güney'in, Akdeniz'in nadide şehri. Saygı, sevgi, saygı duruşu ve İstiklal Marşı. Sayın
Sizler milli mücadelede ilk kurşunun sıkıldığı vatan toprağı, top, vatan toprağını müdafaa ederken bizlere de büyük bir sorumluluk bıraktınız. Bu milli bilinci sonsuza kadar yaşatacağımızdan emin olunuz. Göstermiş olduğunuz milli ve manevi mücadeleyi genç nesillere aktarmak vazifemiz olacaktır. Vatanseverlik ve milletine duyduğu büyük bağlılıkla seksen bir yıl önce ana vatana katılan ve gücünü her zaman birlikteliğinden alan Hatay halkı, maddi ve manevi zenginliklerini sevgiden, barıştan ve kardeşlikten yana kullanarak tüm dünyaya örnek olmaya devam etmektedir. Hatay'ın ana vatana katılması bir şehrin vatan toprağına dahil olma arzusunu ve bu uğurda gösterilen sonsuz çabayı ifade ederken, bizlere de kararlılığın ve mücadelenin nasıl olması gerektiğini göstermiştir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde gerçekleşen bu kahramanlık destanında Tayfur Sökmen, Abdurrahman Melek, Abdülgani Türkmen ve arkadaşlarını, bu uğurda mücadele eden tüm aziz şehitlerimizi bugün vesilesiyle bir kez daha hatırlayarak saygı ve rahmetle anıyoruz. Ruhunuz şad olsun.